Akdeniz Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği'nin Şubat ayındaki ihracatı yüz yedi virgül sekiz milyon dolar oldu. En fazla ihraç elli yedi virgül sekiz milyon dolarla Mersin'den yapıldı. Akdeniz Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Necdet Sin, birlik kanalıyla yapılan ihracatın Şubat ayında yüz yedi virgül sekiz milyon dolar olarak kaydedildiğini bildirdi. Sin yaptığı yazılı açıklamada Şubat ayında sektörün Türkiye genelindeki ihracatının iki yüz dört virgül beş milyon dolar olarak gerçekleştiğini, birlik olarak da yüz yedi virgül sekiz milyon dolarlık ihracata imza attıklarını belirtti. En fazla yaş meyve sebze ihraç edilen illerin başında elli yedi virgül sekiz milyon dolarla Mersin geldi. Hatay otuz dokuz milyon dolarlık, Adana on bir milyon dolarlık yaş meyve sebze ihracatı yaptı. Şubat ayında en çok mandalina, domates ve limon ihracatı gerçekleştirildi. Bu dönemde en fazla yaş meyve sebze ihracatı yapılan ülkeler altmış üç virgül beş milyon dolarla Rusya Federasyonu, on sekiz virgül altı milyon dolarla Romanya ve on beş virgül otuz dört milyon dolarla Irak oldu.